Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sezon bitti. Sezonda gelen kutuları açacağız ama ondan önce görevleri yapmamız lazım arkadaşlar. Brawl Stars'taki görevlere başlayacağız. Tek hesaplaşma modu var, çift hesaplaşma modu var. Bir tanesini yapacağım, ondan sonra kutuları açacağız. Direkt girdik arkadaşlar maça. Jessie'yi seçtim bu maçta. Biraz farklılık olsun istedim. Jessie ile ne zamandır oynamadım. Sizler de görmediniz Jessie ile nasıl oynadığımı. Kutuya 1092 vuruyorum. Güzel vuruyorum kutuya. Shelly ile beraber gelmemiz aslında biraz kötü oldu bu mapta ama güzel oynarsa güzel işler yapabiliriz. Şöyle dürtüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi birden hasar yiyor. Biraz dikkatsiz oynuyorlar. Ultiyi de doldurmak üzereyim onlar sayesinde. Ulti doldu arkadaşlar. Bu benim için bayağı iyi. Güzel bir yere ultiyi bırakabilirsem savaşın ortasında hem ölmemi engeller hem de adam öldürürüm. Yukarıda da adam var ama biraz dikkatli olmamız lazım gibi. Şöyle ultiyi bıraksam mı karar veremedim ya. Neyse. Şu adamlar doğmuş, onlara da dikkat etmemiz lazım. Biraz temkinli oynuyorum arkadaşlar. İlk ikiye girmemiz gerekiyor bildiğim kadarıyla. Şöyle tek kaldı bu. Tek kalmışken onu hızlı bir şekilde kestik gördüğünüz gibi. Ultiyi yanlış yere attım bilgisayardan dolayı. Biraz hızlı atmaya çalıştığım için. Bir takım öldü arkadaşlar. Rosa oradaki bizim kestiğimiz puanı aldı ama olsun. Onu da keseceğiz şimdi. Biraz yanlış hareket yaptı ama bedelini ödeyecek. Rosa ölmek üzere ama tamam, bizim adam öldürmedi ya, çok güzel o. Bizim adamı öldürseydi biraz sıkıntı olurdu. İkimiz de 9 puan olduk hiç ölmediğimiz için. Bu maçı muhtemelen kazanırız. İki takım daha var ama onların puanı bayağı bir düşük tahminimce. Bunun 4 arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ultiyi şöyle bir yere bırakayım. Ultiyi kesemiyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bayağı taretin canı fazla. Bu arada Bull'a dikkat etmemiz lazım. Bull'un puanı 8. Neyse, bizim adam tek attı. Canı azdı. Şunu da şöyle hızlı bir şekilde kesersek ikinci maça geçeriz. Bizim arkadaşın ultisi var ama atmıyor ısrarla. Şimdi attı. İlk maç kolay bir şekilde kazandık. İlk görevimizin çift hesaplaşma modunda ilk görevimizi yaptık. İki görev daha var. Brawl Pass 18 olacak. Bakayım oldu mu? Yok. Yeterli puan gelmedi.
Yani günlük puanlardan gelmedi. 100 puan da gelince olacak ama. Şöyle ikinci maçta hızlı bir şekilde başlayalım. Direkt ortaya yakın başlamamız iyi oldu. Belki ortadakileri keseriz diyeceğim de ben 2 saatte kesemiyorum ki bunu. Tamam aldım arkadaşlar. Ben alana kadar ama orta doldu yani. Ben erken alabilseydim yardım ederdim takım arkadaşıma. Şunu rahatsız ediyorum arkadaşlar. Canını azaltıyorum. Aynı zamanda ultimi de dolduruyorum. Ultiyi güzel bir yere bırakasım var ama ne yapsam bilemedim. Bura iyi gibi ya. İki takım olduğu için burada. Ultime doğru yanaşırlarsa daha rahat keserim ama ultiyi gören yanaşmıyor. Biliyorsunuz Jessie'nin taretinin ne kadar lanet bir şey olduğunu. Biraz yukarı doğru ilerledik. Ultiyi artık önemsemiyorum. Ultiye güvenemiyorum çünkü Tick uzaktan beri ultiyi kesiyor. Neyse ultim sayesinde bir ulti daha doldu. Şunu kesmem lazım arkadaşlar. Son anda kaçtı. Belki de saldırsa keserdi ama biraz da dikkatsizliğine geldi. Ölürüm diye düşündü. Şu çok güzel oluyor arkadaşlar ya. 3 kişi var orada. Direkt rastgele atıyorum saldırımı. Mecbur ölüyor yani. Hepsi birden ölüyor hatta. Bir de birbiriyle savaştıkları için. Shelly doğdu ama Shelly fazla ümit vermiyor bana. Fake'miş şey. Leon'un aksesuarı muhtemelen o. Bu arada bir takım kaldı arkadaşlar. Bakalım kesebileceğiz mi? Bayağı da canları var ama kesmeye çalışacağım onları. Bir tanesini öldürdüm arkadaşlar. Pam kaldı tek başına. Pam keser mi arkadaşlar? Beklediğimden yüksek bir hasar yediğim için öldüm. Belki dedim bir tane vurur kaçarım, tarete yaklaştırırım ama çok yüksek hasar yedim. Neyse sıkıntı yok ama ilk ikiye girdiğimiz için ikinci maçı da kazanmış olduk. Son maça geçelim arkadaşlar. Son maç bakalım ne olacak. Son maçı da kazasız bir şekilde ilk ikiye girerek tamamlamayı düşünüyorum. Onun için biraz dikkatli oynayacağım. Kargayla başladık bu arada arkadaşlar. Pek sevdiğim bir hero değil aslında. Takımıma gelmesini istediğim bir hero değil. Çünkü oynayamayanı çok kötü, çok rezil oynuyor. Bir de genelde takımdan ayrı ilerliyor. Kafasına göre ilerliyor. Hareket hızı çok yüksek olduğu için özgüvenleri biraz yüksek oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasar yemeden duramıyor adam. İlla ulti kastıracak diğer takıma.
Hiçbir takım da ölmedi. Biraz dikkatli olmamız lazım. Ölürsek direkt gider. Bir de ortada çok duruyoruz. Şu an çok riskli bölgedeyiz. Biraz alta doğru inesim var aslında ama altta da iki takım var. Arkadaşı doğmadan insek belki onu alırdık. Biraz dikkatli olmamız lazım. 5 takım hala daha duruyor. Ama şuradan biraz rahatsız etmem lazım. Bizim adam öldü arkadaşlar. Dediğim gibi size. Yani takıma karga gelince illaki atak oynuyor. Ve çok rahat ölüyorlar. Yani iyi oynayanı iyi oynuyor ama oynayamayanı da harbiden rezil oynuyor. Tekrar doğdu kargamız. Tekrar mermiye kafa atarcasına ilerliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hiçbir puanımız yok. Ben ondan dolayı biraz defans oynamaya çalışıyorum. Karga yine fitledi arkadaşlar. Tek yaptığı karşı tarafı beslemek. İki takım bu arada yok oldu arkadaşlar. Bayağı bir mantıklı ilerliyorum. Biraz defans oynuyorum. Ondan dolayı. Şuradan da diğer takımı sıkıştırırsak güzel olacak ama bizim karga herhalde kafayı Tara'ya taktı yani bayağı bayağı. Neyse şuradan Tara'yı öldürmeye çalışalım. Leon beni aldı arkadaşlar. Hadi sen de Leon'u al. Leon'u keserse arkadaşlar ikinci oluruz muhtemelen. Birinci olmamız çok zor ama Leon'u da kestiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci olduk. Bunu da böylelikle tamamlamış olduk. İyi oynamadı ama son anda yaptığı hareket mantıklıydı karganın. Son anda ikinci olmamızı sağladı. Neyse arkadaşlar şimdi kutu açımına başlayalım. Sezon bittiğinden dolayı gelen kutularımız vardı. Size göstereceğim şimdi onları. Arkadaşlar geliyorum şimdi. En sonda bu kutuları açacağız arkadaşlar. İlk büyük kutuyla başlıyorum. Yıldız puanıyla gelen kutuları açıyoruz. 44 yazdı. Keşke 40'ın altında olsaydı iyi olurdu. Bundan bir şey gelmedi. Mega kutuyu açalım arkadaşlar. Bakalım 6 yazacak mı? Maalesef arkadaşlar mega kutuda da 5 yazdı. Bundan da bir şey gelmedi. Olsun arkadaşlar. Bayağı bir kutu açtık gelmedi ama moralimizi bozmuyoruz. En kötü ihtimal Gale'ı alırız ilerleyen vakitlerde. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizin desteğinizle büyümeye devam ediyoruz.
Your soul is mine.